Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Minecraft evinden Buğra var. Buğra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Ben de iyiyim ve heyecanlıyız. Yine küp gezegendeyiz.
Aynen. Küp gezegendeyiz. Bu sefer e, biraz kendimizi geliştirelim. Yani önceki bölüm biraz şey yapmıştık ama sağda solda güzel de bir aynen keşif yapmıştık.
Keşif. Aynen.
Güzel de bir sandık bulmuştuk. Bu bölümde kendimizi biraz geliştirelim Buğra.
Kesinlikle abi. Çünkü geçen bölüm bulduklarımız bayağı bir yani serinin sonuna kadar bize yetecek şeylerdi.
Aynen.
Ee, elmas falan filan. Abi niye e, fakir gibi tahtadan devam ediyorsun? O kadar elmas buldun, set yaptın ama elindekine bak.
<laughs>
Ayıp değil mi abi ya? Abi ayıp ya.
Arkadaşlar Buğra'yı çıldırttım. Buğra'yı çıldırttım.
Adamın Adamın üstü Ferrari. <laughs> Adam Tofaş'a yeniden şey. Ama Tofaş tutmadım işte.
Aynen.
Bana bir şey laf ediyoruz ama e, <laughs> ama niye yani abi niye to şey tahtadan dikilekle e, daha da hızlı.
<laughs> Aynen, doğru diyorsun ya. Doğru diyorsun abi. Bir şekil yapayım ben o zaman. Ee,
Yap abi ya. Şeklimizi görsünler ya. Her şeyimiz diamond.
<laughs> aynen ya arkadaşlar. Bir diamond yapalım mı ya? Hadi bakalım.
Aynen.
Yalnız seriyi çok beğendiler. Özellikle seninle birlikte olmasının tabii ki büyük katkısı var. Ee, arkadaşlar istiyorlar. Yani alınan beğenilere göre Buğra'cığım seninle birlikte bu seriyi seviyorlar. Arkadaşlar deli like atıyorsunuz. Buğra ile birlikte hem Buğra'nın kanalında yani Minecraft evinde hem de burada farklı seriler yapacağız zaten. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Kesinlikle öyle. Zevkli de oluyor ya abi birbirimizin video çekmek. Yani ne bileyim ben eğleniyorum seninle video çekerken.
Ben de ben de aynen ya, ben de çok eğleniyorum <laughs> vallahi bak. Hadi bakalım kardeşim.
Ya öyle hep muhabbet geçiyor. Zaten hani video dışında da hep muhabbet ediyoruz. Eğleniyoruz. Burada daha da eğlenceli oluyor.
Aynen aynen arkadaşlar. Kesinlikle. Yani bu eğlencemizi sizle paylaşıyoruz aslında.
Şöyle. Kesinlikle öyle abi.
Ee, şimdi
Şimdi bu bölüm tarla yapacağız değil mi abi?
aynen otomatik tarla mı? <laughs> Yok lan, ona giremeyiz daha.
Ha, <laughs> İstersen yaparız da piston.
Yani.
Ya yapılır. Redstone'umuz da var aslında. Ya yapmak istersen e, yaparız yani benim için hiç sorun değil.
Ya otomatik tarla bizi bayağı bir uğraştırır şimdi.
Deneyelim ama
Bence biz normal tarlayla işi bitirelim.
kalsın. Aynen zaten başka bir seride yaparız. Daha büyük bir seride.
Aynen. Başka güzel bir seri de yaparız. Benim zaten Bonbon Craft'ta yapmıştım ben, hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
E, Adam efsane yaptı ya.
Ee, güzel bir çiftlik de yapalım biz. <laughs>
Aynen abi ya. Şu şeylere gerek hayvanlara ya.
Aynen.
Garibim şurada kaldı.
Onu da kopya çekmiştim ben.
Şey mi?
Arkadaşlar <laughs> aynen.
Sistemi yaparken mi?
Aynen. Arka...
Hatırlamıyor musun sistem videosunu kim attı sana?
<laughs> Aynen onu diyecektim şimdi. Onu itiraf edecektim.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> orada Buğra bana o videoyu atmıştı ve ben de oradan copy paste çekmiştim. Vay be.
Ya şey ya aslında o videoya gelecektim ama dediğim gibi sabah uçağım vardı. Hani son renderları bekliyordum abi.
<laughs> Aynen. Ya şimdi ben size ne yalan söyleyeyim. Şöyle e, Buğra'ya dedim ki Buğra oğlum bak ben noob'um. Bana dedim bir tane otomatik tarla <laughs> lazım. Millet dedim bak beni var ya kazığa oturtacak en sonunda. Otomatik tarla, otomatik tarla. Bir şey yap artık, bir şey yap abi falan. O zaman da Buğra'nın çok yoğunluğu vardı. Aşırı yoğundu. Ulan dedim bu iş başa düştü. Ondan sonra girdim. E, tabii videoyu e, Buğra göndermişti bana. Ondan sonra girdim abi. Oradan copy paste yaptım. Onu da tam yapamadım zaten de. Sonradan düzelttik işte Cem'le birlikte.
Yok ya yaptın abi ya. Sadece bir yenileyici koymadın o kadar. Ya ben izledim videoyu yaptın yani.
Aynen aynen.
Oturdu yaptı adam ya.
<laughs> Hani bir de şöyle bir şey var.
Yani görün abi diyorlar bir de.
<laughs> Aynen, bir de bizim arkadaşların alayı o videoyu izlemiş biliyor musun? Oha, otomatik tarla mı?
Ciddi misin?
Oyun portal. Kesin Sinan'la yapmıştır falan. Bir bakıyorlar ben tekim abi. <laughs>
<laughs> Süperdi ama ya.
Ulan ya.
Ve bayağı ilgi de gördü abi video yani.
Aynen bayağı uğraştım. Tabii tabii bayağı ilgi gördü.
Onu da fark ettim.
<laughs> İlk defa benden otomatik tarla gördüler arkadaşlar. Şok olmuşlardır herhalde. Bu arada şimdi ha sen öyle su kanalı kazıyorsun galiba.
Aynen bu tarafa doğru mu yapalım yoksa bu tarafa mı? Sormadım ama sence ne tarafa yani? Aslında böyle daha mı düz olur?
Hiç problem değil abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, hiç problem değil. Oraya yapalım.
Ama aç karnımızı doymasın.
Çiftliği nereye yapsak?
Ee, çiftliği de bu tarafa yapalım mı? Yani burayı düzeriz, buraya yaparız veya karşıya mı yapalım?
Ha, olur. Ya biz kayış yapabilir miyiz?
Biliyorsun.
Biz bunları e, uğraşmayalım şeyle getirmeye ya.
Ama şeyimiz yok ki. İpimiz var mı abi?
Slime ball var.
İpimiz slime çok var da yok işte sende de yok değil mi?
İp var mı hiç üzerinde? Bende de yok abi. Bende de sıkıntı. Hmm.
O zaman abi şeyler de alacağız. Buğdayla getireceğiz.
Ha, buğdayla getiririz ya. Bende buğday var bayağı zaten. Getiririm ben onu.
Süper abi. Ben aslında var ya bir şey diyeyim bizim bir tane.
Nereye koyalım dedin sen? Buraya mı? Üst kat şuraya mı?
Ya buraya bir yere yaparız istersen veya karşı buraya yapmak daha kolayımıza gelir aslında. Çok yani uğraşmayız onları getirmekle.
Aynen. O zaman ben şurayı düzlüyorum. Şöyle.
Tamam abi. Ben de şuraya bir tane daha sandık koyayım ya. Şuna şey yapayım abi. Ee, kova yapayım. Kovayla birlikte şeyleri getirelim abi.
Hı hı. Aynen.
E, sularımızı getirelim. Ve arkadaşlar yorumlarını da esirgemesinler. Cidden okuyoruz hani. Yani ne yapmamız gerektiğini siz her zaman diyorsunuz zaten hep yardımcı oluyorsunuz.
Aynen.
Onlara göre biz de yapıyoruz yani. Şunu yapın, bunu yapın vesaire.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın yani, belirtin. Hatta ben şu soğuk espri muhabbetini buraya kadar getireceğim.
Getir abi ya.
Arkadaşlar Minecraft'ta <laughs> aynen Minecraft'ta ama bak bu sefer şöyle bir şey olacak.
Az önce zaten muhabbeti de yaptık.
Ee, Minecraft evinden Buğra olduğu için bu seride arkadaşlar Minecraft'la alakalı soğuk espriler. Özellikle.
Süper ya.
Soğuk espriler.
Bekliyorum. Ya bu videoya tamam abi, en soğunu e, şey yapalım mı? Dur. Mesela yaratıcı bir şey bulalım. Hani ismini yazmaktansa o kişinin, hani isim yazılıyor yani tabelaya.
<laughs> Hı hı, aynen.
Az önce de onu dedik zaten. O kişiye böyle daha başka bir kıyak yapalım ya. Seride ne yapabiliriz? Adını mı yazsak taşlarına?
Abi
Ama o da çok uzun.
yani ee, nasıl bir şey yapabiliriz acaba ya? Onu da soralım mı arkadaşlara?
Aynen. Abi süpersin.
Tamam. En soğuk bulduğum, aynen en soğuk bulduğum espriyi buraya bir şekilde onu, yani onu yazanı buraya getireceğim.
Cidden ne onlar ne ister değil mi?
Yani getireceğim dediğim şöyle. Ya ismi mi olsun yoksa farklı bir şey mi yapalım, onu da yazın arkadaşlar. Ona göre de bir olaya gireriz.
Kesinlikle var ya.
Zaten biz kesinlikle çok güzel fikirler çıkabilir.
Çok yaratıcı şeyler çıkar abi ya.
Bu arada biz zaten Bonbon Craft'ta bu isim yazma olayını yapıyoruz. Ufaktan başladık ona.
Aynen.
Ee, devam edeceğiz arkadaşlar.
Öyle.
Yani önerilerinizi mutlaka bekliyoruz. Şimdi ben şurayı da e, alayım abi.
Kesinlikle.
Ya şimdi bu ağaçları buradan ben keseyim mi ya? Yoksa nasıl yapalım?
Kes abi ya. Ya a- bence bu tarafı bizim çalışma alanı yapalım. Yani böyle yiyecek, içecek vesaire. Karşı tarafı böyle ağaçlandırırız.
Aynen.
Daha düzgün olur. Daha da şekil şükül olur diye tahmin ediyorum.
Aynen. Çok daha iyi olur abi. Şimdi arkadaşlar o zaman bu ağaçları ben alıyorum. Ya biz bir uyusak mı acaba ya?
Aynen abi, süper olur.
Abi ne? Lan envanterim dolu abi.
Envanterim mi dolu? Bak aldım. Ah.
Oradakini alabilecek miyiz? Aynen. Arkadaşlar biraz uzanalım.
Aynen.
Gündüz olsun. Ondan sonra şöyle biraz peyzaj, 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 konuşalım. <laughs> Peyzaj işleri yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Peyzaj mimarları.
<laughs> Peyzaj işleri yapacağız arkadaşlar. Sağ solu düzenleyeceğiz.
Kesinlikle.
Dur bakalım, yapıştır. Yalnız buradan reis.
Yapıştır reis.
Vay be. Vay be Buğra.
Abi sen ne iş ya? Hayrola? Cem'de videolar var ya.
Hayırdır?
Cem'in atarlı gülüşleri.
<laughs> Aynen.
<laughs> Oradan bir esinleniyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen ne iş ya?
Sen ne iş ya? <laughs> Ulan ya.
Cem'i de özledik abi ya.
Cem, eee, Cem geldi döndü işte. Dün dün döndü galiba. Aynen. Onunla da videolara başladık. Hatta bugün gelecek onunla alakalı.
Allah.
Ya onunla <laughs> alakalı ne abi? Onunla çektiğimiz video gelecek.
Allah alakalı.
<laughs> Onunla alakalı video gelecek arkadaşlar.
İfşası gelecek. Cem bir ifşa.
İfşa, Cem ifşa. <laughs> Aynen Cem ifşa olacak arkadaşlar. Ya şu çiçeklerden ya Allah cezanı vermesin. Şöyle bir torpağı koyalım. Şunları bir alalım abi.
Şöyle yapıştırdık. Tamam, güzel. Ben hemen şöyle güzel bir e, çevireyim abi burayı öncelikle. Çit yapalım arkadaşlar.
Süper abi.
Şunları bir sallıyorum ya. Üzerim çiçek böcek dolmuş.
Adam çalışıyor ya.
Abi çalışıyoruz. Vallahi çalışıyoruz yani deli gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Abi sen şey olayını galiba seviyorsun. Bu çiftçilik, farm o oyunlarını, o tarz şeyleri.
Aynen aynen. Aynen seviyorum abi. Gayet de güzel oluyor.
Ben izliyorum seni Farming Simulator'ı en son çektiğini.
Hatta bizim çiftçilik simülasyonu çıkıyor abi. Bak buradan spoiler veriyorum.
Evet, onu Twitter'da gördüm.
Aynen Twitter'da paylaştım.
Ee, Twitter'da mı? Veya evet Twitter'da değil mi? Evet, orada gördüm.
Aynen Twitter'da paylaştım.
Ya dedim karakterde ne kadar benziyor dedim Selim abi. Ondan sonra yazıyı okudum. İlk önce okumadan önce hani beyin her zaman resmi algılıyor ya.
<laughs> Aynen.
Allah Allah diyorum. Selim abi diyorum. Adam meğersem bombayı patlatıyormuş ya.
Arkadaşlar çok deli bir oyun geliyor. Twitter'da paylaştım. Ee, yani Twitter'dan da takip edebilirsiniz beni. Süper. Yani bu aslında sürpriz oldu biliyor musun? Normalde zaten bizim oyunumuzu bekliyor arkadaşlar. Bir tane oyunumuz var. Beyond the Sea.
Evet.
Ee, hayatta kalma oyunu. O zaten Nisan Mayıs gibi çıkacak. Ama bu proje çok sürpriz oldu. Aşırı sürpriz oldu. Ee, arkadaşlar aynen şu an muhtemelen beni Twitter'dan takip etmeyen, e, sadece kanalı takip eden arkadaşlar şu an muhtemelen şok geçirdiler abi.
Ciddi misin?
Evet.
Geçirsinler ya. Ben o zaman bu videodan sonra direkt gider bakarım yani nedir ne değildir.
Aynen Twitter'da bakın arkadaşlar, paylaştım.
Yani
Takla King iki G ile. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Vallahi Şubat'ta çıkıyor yani. Bakalım.
o kadar yakın.
O kadar yakın abi.
Süper abi.
Aynen Şubat'ta çıkıyor.
Süper ötesi hatta.
Yani sömestre yetiştirmeye çalışacağız bakalım. Güzel olacak arkadaşlar. Ama böyle farming gibi değil. City Skylines'ı düşünün. Farming'i düşünün.
Hı hı.
İkisinin birleşimini düşünün. Böyle bir oyun.
Karakter olarak o resimdeki karakter mi var gerçekten?
Tabii tabii o resimdeki evet ben olacağım yani oyunda.
Adam direkt oyuna girdi arkadaş.
<laughs> Aynen. Valla benim için de çok e, tuhaf bir deneyim olacak bu ya aslında.
Videosunu çekeriz abi, bakarız nasıl.
Vay kardeşim benim. Aynen arkadaşlar.
Tabii.
Minecraft evini takip edin. Acaba senin ilk Farming Simulator, Simulator, simulator lan bugün konuşamıyorum ben. Simulator oynama deneyimin o, o oyunda olur galiba muhtemelen.
Kesinlikle hiç oynamadım. Gerçi sadece senin videoları izledim.
<laughs>
Sarp'la olanları. Onun dışında hiç bilmiyorum yani.
Aynen. Arkadaşlar harbiden yani Buğra'yı Farming Simulator'da görmek isterseniz kesinlikle Minecraft evini de takip edin.
<laughs> Vallahi çıksın direkt oynayacağım.
Şubat'ta gelecek yani.
Emin olun yani.
<laughs> Vallahi senin aynen.
Seni de yaparız hatta. Tabii bu sefer ben seni konuk alacağım. Senin oyununa seni ben kendime konuk alacağım o zaman.
<laughs> Aynen.
Bakalım nasıl olacak.
Kesinlikle geleceğim abi. Kesinlikle geleceğim. Harika olacak arkadaşlar. Bakalım ya. Vallahi ben de umutluyum yani.
Süper abi ya. Yani yenilikler iyi her zaman.
E tabii ya. Ya biraz ben şöyle bir şey düşünüyorum. Aslında hani YouTuber'ız ama e, biraz daha ben böyle oyun sektöründe de, yani Türk oyun sektörünün de gelişmesine katkıda bulunmak istiyorum. Yani biraz daha o anlamda çalışacağım abi ya.
Kesinlikle.
Yani adımızı duyuralım. En azından hani Türkiye'de de bu işler olabiliyormuş desin insanlar yani.
Ya, kesinlikle. Ya.
Gayet de güzel olur diye düşünüyorum.
Olanları da destek de vermek gerek diye ben düşünüyorum abi. Yani böyle birisi bir şey yaptığı zaman kaliteliyse
Ya kesinlikle abi. Tabii tabii yani tabii canım, yani kaliteli ise mutlaka destek vermek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden eee, siz de desteklerinizi esirgemeyin. Evet şöyle yapıyorum. Gel lan terbiyesiz. Gel buraya.
alıyor musun abi sen?
Abi ben bunları taşıyacağım artık. Gelsene oğlum.
Süpersin. Ben tohum toplamaya çalışıyorum.
Şurayı biraz daha kırayım ben. Şşt, gel.
Yalnız bir şey değil mi? Envanterimden çiçekten başka bir şey yok abi. Her taraf çiçek doldu.
Aynen ya. Bur- burada çok çiçek böcek var ha.
Onun yerine şey olsaydı, bu koyun inek daha karlı olacaktı.
Aynen.
Hiç değilse çiçek yenmiyor.
Gelin gelin. Gelin lan.
Şöyle.
Ha, tamam. Şöyle yapıyorum. Şurayı bir kapatayım abi, çıkmasınlar.
Süpersin abi.
Abi onları getirdim.
Şurada.
Oo, devasa bir tarlamız oldu ya. Çok iyi.
Seri sonuna kadar abi bize anca
Aynen.
çok acıkıyoruz ya. Deli gibi acıktırıyor server.
Aynen. Gelin bakalım terbiyesizler. Gelin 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 gelin.
Ha,
Yani öncelikle şu şeyi bir e, oturtursak şu yemek düzenini, ondan sonra zaten devam yani.
kesinlikle. Ya daha abi Ay'a gideceğiz. Orası beni heyecanlandırıyor. Orada ne var ne yok ya.
Evet ya, burada ne var acaba arkadaşlar? Harbiden ben de heyecanlanıyorum ya.
Ee, bir de şey oraya gitmek için oduna da ihtiyacımız var. Ben şunları biraz kasayım çünkü oraya kadar nasıl gideceğiz? Blok lazım. Yani şu odunları, ağaçları büyüt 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 şey yaparız.
Geç geç geç. Abi gözünü seveyim ya. Gelin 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 gelin.
Sıfırcı Selim. Öğretmenler gibi bağırdın abi. Ha. Şu anda korktum bir anda.
Aynen. <laughs> Vallahi.
Derslerimiz.
Ya abi çıkıyorlar, deli oluyorum. Lan gelin buraya. Hadi bakayım. Şimdi nerede bizim çit? Şöyle şimdilik kapatayım da ben buna bir kapı yaparım ya. Sen dışarıda kaldın terbiyesiz. Gelin bakayım.
Dur onu ben getireyim sana abi hemen. Baba baba ölmeye mi meyillisin kardeşim ya?
Abi bes- besleyelim bunları ya. Bunları besleyelim.
Besle abi.
Yalnız e, bir tane ben çit kapısı yapmam lazım ya buraya. E, şuradan arkadaşlar bir tane çit kapısı yapalım.
Yalnız odunum kalmadı ha.
Gör şunu. Hadi gel.
Şuradan odun alayım abi ben.
Odun ben vereyim sana abi. Bende var. Hayır.
Var mı? Tamam. Ben bir çit kapısı yapayım ya.
Var var. Çok önemli.
Ha, tamam süper.
Ha, tamam. Bir tanesi geldi. Sen de gel.
Süper harika.
Sen de gel.
Şuradan arkadaşlar şöyle yapacağım.
Abi hayır. Gel. Gelin abi. Tamam, ben o kaçan ineği de koydum oraya, koyunu. O da içeride artık.
Tamam süpersin abicim. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle şu ağaçları da atmayalım da neyse orayı toparlarız.
Bunları alayım.
Hoppa tamam süper. Şimdi gelin bakayım terbiyesizler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet çoğalın abi siz burada. Harika.
Aynen öyle.
Süper oldu ya. Şimdi şu ağaçlar bizim için önemli.
Şuraya bir şey yapayım abi.
Şu mantarları bir at abi.
Kesinlikle öyle saplingleri de ekelim abi.
Aynen aynen. Bir bölümü de ben ağaç yapayım mı ya?
Full ağaç mı?
Yani şu bölümü mesela ağaçtan kapatabiliriz.
Ha, bölüm. Ne anladım biliyor musun?
Ne anladın abi?
Video olarak bölüm anladım. Yemin ederim video olarak dedim, bir bölüm boyunca ağaç mı yapacağız abi şu an onu düşünüyordu.
Abi. Abi. <laughs> Abi kafa uçmuş. <laughs>
Vallahi uçmuş ya.
O kadar video çekmekten kafa uçmuş arkadaşlar. Harbiden.
Abi diyorum ne alaka, bir bölüm sırf ağaç mı yapacağız? Yemin ederim içimden o geçti.
<laughs> Millet ne sıkılır ya düşünsene bir bölüm komple ağaç çekiyoruz falan.
Şimdi diyecek işte biraz sonra işte. Abi seven izliyor biliyor musun? Ya ben onu fark ettim yani böyle yani bazı arkadaşlar yani kimseye lafım yok burada tabii ki de ama böyle mesela işte biz Bonbon Craft'ın abi çok şeyini yaptık, maden yayını böyle deli gibi yaptık.
Ya tabii canım. Aynen.
Doğrusunu söyleyeyim sana. Ama biz de zevk alıyoruz. Abi yayında açıyorum. Yani sekiz bin, on bin kişi sırf şu madeni izliyor.
Aynen.
Normalde videoyu maden olarak çek izlenmiyor. Ama yayınlarda bunun belli bir kitlesini tutturunca izliyorlar.
Evet.
O da mutlu ediyor aslında.
Aynen.
Yani bak izliyor yani.
Ya tabii ki ya seven her türlü izliyor ama işte bazen böyle sıkıldıkları yer olabiliyor tabii ki arkadaşlar.
Her izliyor.
Yani sıkılan arkadaşlar da lan siz niye sıkılıyorsun?
E kesinlikle bizim de oluyor. Hani senin de takip ettiğin YouTuber olabilir.
Tabii. Tabii tabii. Mesela ben ben de sıkılıyorum bazen.
Aynen.
Hani sıkıntılı yerler oluyor gerçekten. Onlara olabildiğince sizlere yansıtmamaya çalışıyoruz aslında arkadaşlar. Ee, ki siz de izlerken sıkılmayın.
Kesinlikle öyle.
Ama dediğin gibi öyle bir arkadaş yani topluluk olayı var aslında. Yani onlar yani komple izleyebiliyorlar. Ee, keyif meselesi diyelim ya. Belki madeni sevenler de vardır ya. Bilmiyorum yani.
Kes, ya var abi, varmış işte. Biz onu anladık ya.
Aynen.
Yani o yayınlardan sonra abi gerçekten hani varmış.
Aynen. Aynen. <laughs> Aynen. O güzel oldu bu arada. Bakayım bir abi. Yani çiftliğimizi kurduk, tarlamızı kurduk. Ee, her şey tamam.
Aynen öyle.
Ee, biz şu Ay'a gideceğiz ama Ay e, bayağı uzakta ha.
Aynen.
Nasıl yaparız abi oraya?
Evet abi, çok uzakta orası için bayağı bloğa ihtiyacımız var.
O zaman biz bir sonraki bölümde Ay'a gidiyoruz.
Aynen, o zaman bir sonraki bölüm Ayda bakalım ne var.
Aynen.
Ben çok merak ediyorum, sen.
Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar.
Deli gibi.
Bakalım ne çıkacak? Pohta çıkabilir bilmiyorum.
<laughs> Aynen öyle abi.
<laughs> Durum, duruma göre e, bir şekil yapacağız. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Ay'a doğru bir ilerleme yapacağız. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Buğra'nın kanalına zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ben yine de hatırlatayım. Minecraft evine abone olmayı unutmayın. Süper bir kanalı var. Minecraft'la aradığınız her şey var arkadaşlar. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Oyunsuz kalmayın.